İsrail, Filistin'i ortadan kaldırmaya kararlı. Uzun süredir konuşulan Gazze şehrini işgal planını hayata geçirdi. İlk adım olarak kentin dış mahallelerine giren İsrail ordusu burada kontrolü sağladı. Ordu sözcüsü saldırının ilk aşamasına geçtik açıklaması yaptı. İşgal planı haftalar önce İsrail hükümeti tarafından kabul edilmişti. Savunma Bakanı İsrail Katz, Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir'in sunduğu harekat planını da onayladı. Gideon'un Savaş Arabaları adı verilen operasyon kapsamında altmış bine yakın yedek asker göreve çağrıldı. İsrail daha önce on yedi Mayıs'ta Gazze'deki işgali genişletmek için benzer bir operasyon başlatmıştı. Şimdiki hedefleri ise Gazze şehrinin tamamen kuşatılması ve işgal edilmesi.